Meral Akşener o masadan kalktığı gibi kalsaydı şu an ana muhalefet partisi olmuştu. İkinci parti olup. Şu anda da diyorum Meral Akşener buna cesaret edebilir mi? Ben masayı dağıttım, kalkıyorum. Herkes kafasına göre takılsın. İstediği yere oy versin ya da dolaylı yollarla sanki Sayın Cumhurbaşkanı'na oy verilecekmiş gibi cümleler kursa beş sene sonraki seçimler, dört sene sonraki seçimler için ve siyasi hayatı için yapacağı en büyük yatırım olur diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ben e, şöyle değerlendiriyorum. E, belki Meral Akşener e, bunun böyle olmasını istiyor. Yani işin en başında da o masadan ayrılırken de niyeti buydu. Fakat e, bir gecede bu kadar ağır, ağır sözler söyleyip de masayı dağıtıp oradan çıkan, hemen akabinde televizyonların, kameraların karşısına geçip beni sıtma hastalığına tabi tutacaklardı, ölümden döndüm gibi ağır ifadeleri kullanıp bir gece sonra çeşitli görüşmelerden sonra o masaya dönmesi demek, ben Meral Akşener'in böyle bir tavır sergileyemeyeceğini e, buradan anlıyorum. Belki öz iradesiyle dönmek isteyebilir ama e, kafalarda e, hem milletimizin hem de biz gazetecilerin e, şöyle bir şüphe var. Yani Meral Hanım'ı böyle sert bir kalkışa e, sebep, yani sert bir kalkışı yapıp da sonra yumuşakça o masaya oturtan şey neydi? Şimdi bu kamuoyunun sorguladığı bir şey. E, çeşitli iddialar vardı, çeşitli söylemler vardı. E, ve ben Meral Hanım'ın o geceki, yani geriye döndükten sonra Kemal Bey'in e, Altılı Masa'nın lideri olarak açıklandığı sıradaki yüz ifadesinin aslında ruh halinin e, bir fotoğrafı olarak görüyorum. E, yine e, on dört Mayıs seçimi de akşamleyin e, Kemal Bey ve ortakları kameraların karşısına çıkıp da bir dakika elli saniye e, bir Cumhurbaşkanı adayının bir dakika elli saniye konuşarak tarihe geçtiği konuşmasında Meral Hanım'ın yüzündeki ifadenin aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklandığı günde, gündeki yüz ifadesinden farklı olmadığını düşünüyorum. Yani orada e, çok farklı bir e, yüz ifadesi vardı. Şimdi Sevda Hanım, bu işin en temeline gidecek olursak, ben çıkmış olduğum yayınlarda, ensonhaber ekranlarında da bunu söylemiştim. E, altı benzemezin bir masa etrafında toplanıp bir düzen içerisinde birleşip ortaya bir proje koymaları ve ortak hareket etmeleri hayatın olağan akışına ters demiştim.
Yani e, çünkü artık öyle bir hale gelmişti ki bu süreç. E, birisi biraz önce Ersan Hoca da söyledi. E, birisi İstanbul Sözleşmesi'ni iktidara gelir gelmez aynı gecede tekrar yürürlüğe koyacağız derken diğer bir partinin sözcüsü biz İstanbul Sözleşmesi eğer meclise gelirse kıyameti koparırız diyor. Bir e, Cumhuriyet Halk Partili kurmaylardan e, H D P'ye bakanlık verilebilir denilirken e, İyi Partili kurmaylar bunlara isyan ediyordu. E, bir taraftan e, Ahmet Davutoğlu dediğimiz küçük ortak e, canlı yayınlarda işte bizim sözümüz dinlenmezse veyahut da imzamız kabul eden edilmezse biz o ittifakı da, dağıtırız derken öbür taraftan e, başka bir ortak Türkiye'nin milli savunma sanayisi SİHA, İHA ve bayraklara dokunacağından bahsediyordu. Yine aynı ortaklardan birisi e, Samsun'daki Teknofest'i ziyarette, bulun, ziyarette bulunuyordu. Ya bakın, bunlar birbirlerine benzemiyordu, benzemiyordu. Zaten işin sonucu, işin ahiri buradan belliydi zaten. Yani e, ben muhalefetin bir hezimet içerisinde olduğunu bunlara bağlamakla birlikte aynı zamanda şununla da eşleştiriyorum. Sevda Hanım, İlker Bey, bunlar seçmenlerine yalan söylediler. Çok yalan söylediler. Yani her gün yalan söylediler. Sabah kalktılar yalan, öğlen yalan, akşam yalan, yatsı yalan. Çeşitli suretlere girdiler ve çeşitli suretlerle yalan söylediler. Kandırdılar. Bazı popüler isimleri öne sürdüler. Hayat, Anadolu'da, Anadolu'daki hayat, Sevda Hanım siz de Anadolucusunuz biliyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, e, Anadolu,
Cem Yılmaz değil, Tarkan değil.
evet, Anadolu'daki insanlar, evet, Anadolu'daki insanlar e, çok farklı bakıyordu hadiseye. Biz deprem bölgesinde gezdik. Deprem bölgesindeki insanlarla da konuştuk. Onlarla da sohbet ettik, muhabbet ettik. Seçim sürecinde e, Anadolu Anadolu'yu bucak bucak gezdik. Ahmet amcayla, Fatma teyzeyle, Emine ablayla, bunların hepsiyle sohbet ettik. Bunların tek söylediği bir şey vardı. Bizi kurtarırsa Recep Tayyip Erdoğan kurtarır, yaparsa da Recep Tayyip Erdoğan yapar diyordu. Ben hiçbirinden Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu işin üstesinden geleceğini e, söylediğini duymadım. Gerçekten duymadım. Fakat biz öyle bir şeye kapıldık ki sosyal medyada bunlar ki Hepimiz takip ettik. E, bir troll ordusu kurarak ki zaman zaman bize de troll diye saldırıyorlar. Yok, biz ortadayız, biz gerçeklerin yanındayız ya.
Yani.
Biz Yakup Köse'yiz, İlker Koç'uz, hani Sev-, Sevda Türküsev'iz.
Aynen.
Biz kendi ismimizle e, inandığımız değerleri savunmaya çalışıyoruz ve hakikati savunmaya çalışıyoruz. Siz muhalefet de olamadınız. Siz hani e, bir e, ortaya gerçekten insanların sıkıntısı olan e, muhalif olabilecek bazı doneleri de ortaya koymadınız. Yani çıktınız mutfakta böyle hayali şeylerden bahsettiniz. Ya burada bir örnek vereceğim. Yani Kemal Bey şu seçim sonuçlarıyla birlikte hangi pozisyona döndü biliyor musunuz? Mutfakta kameraya e, yani mutfakta kameraya tamamen kilitlenip e, tenceredeki partiyi yaktı ya Kemal Bey. Yani hakikaten e, ya biraz gerçekçi olmak lazımdı.
Evet.
Günlük e, popüler e, bazı söylemlerle sosyal medyada işte hashtag olup girmekle iktidar olunmuyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da e, zaman zaman sosyal medyanın bir çöplük olduğunu zaten dile getirdi. E, ve şunu da izliyoruz, hepimiz isyan ediyoruz. E, Sevda Hanım, siz de gördünüz deprem bölgesini, beraber de gezdik.
Evet. Evet.
E, oradaki acıları gördük, oradaki e, kanayan yaralara şahit olduk.
Evet.
İnsanların dramlarına, dramlarını dinledik. Ben bu zihniyetin e, çıkıp da e, size getirdiğimiz su haram olsun, size getirdiğimiz giysiler size haram olsun, İşte Türk halkı sizden hesap soracak gibi böyle dengesiz ifadeler e, bu zihniyetin nasıl bir zihniyet olduğunu ortaya koyuyor. Ya bir kere Türk halkı deme ya.
Evet.
Türk halkı deme. Yani sen, sen bu halkın içerisinden bir fert değilsin. Sen bu halkın içerisinden bir fert olsan, ya Türkiye'deki deprem bölgesindeki annesi, babası, kardeşi vefat etmiş, akrabaları vefat etmiş insanlara bu ifadeleri kullanmaz.
Doğru.
Ya benim kanım dondu. Ya bir insan bu kadar alçalabilir dedim yani. Bu insanlar yaralı insanlar. Ya kim reyini nereye kullandıysa kullandı. Bakın size bir örnek vereceğim. Defne Hastanesi orada, e, Defne'deki yapılan hastane. O bölgede, o bölgede e, hastane yapılmıyor, yapılmıyor, mesela bir sürü e, kargaşa çıkarttılar. E, kırk beş günde hastane bitti. Defne'de e, oyların yüzde doksanı yanlış bilmiyorsam Kemal Kılıçdaroğlu'na çıktı.
Evet öyle. AK Parti'nin oyları yani Hiç
İşte,
Tavan.
konuşma yani. kırk beş günde
Evet.
Evet.
hastane yapılmış.
Peki, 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 peki bizim cenahın gazetecileri veyahut da bizim biz, bizim seçmenimiz, yani AK Parti'nin seçmeni diyeyim, bizim derken biraz böyle taraflı gazeteci olduğunu e, görüyorsunuz ama
Biz tabii. Evet. Yok artık, durum ortada ee, Yakup'cum zaten bak şimdi her insanın gazeteci de olsa bir siyasi görüşü var ve kendi o tarafta tarafsızlık, bu şimdi senin söyleyeceğin şey. Evet, ne bizim tarafın gazetecileri ne Cumhurbaşkanı'na AK Parti'ye oy veren insanlar öyle bir hizmetin karşılığında kalkıp en ufak bir ithamda bulunmadılar. Gündeme getirmediler.
çünkü onlar da bizim insanımız. Görüşleri, fikirleri, anlayışları ne olursa olsun. Yani bu insanlar, bu toprakların insanları. Bizim öyle bir hakkımız yok. Ee, ben açıkçası e, yani yirmi sekiz Mayıs akşamı e, seçimden sonra bütün nöbetçi eczanelerin açık olmasını tavsiye ediyorum.
Antidepresan.
Çünkü bol bol antidepresan e, satacaklar. Çünkü bizim buna ihtiyacımız var. Bize saldıracaklar yani.
Evet.
Bize saldıracaklar. Yani e, gerçekten ben e, bakın bu zihniyetin e, depremzedelere saldırışını, bu zihniyetin depremzedelere ağır ifadeler kullanışını kaldıramıyorum. Bir insan olarak da kaldıramıyorum.
Evet.
Bu vatanın evladı olarak da kaldıramıyorum. Yazık, günah. O insanlar daha bundan birkaç ay önce enkazların altından çıktılar. Yani e, Hatay neymiş? Yüzde altmış vermiş. Ya Hatay zaten ya isteyen istediği reyi, isteyen istediği oyu kullanabilir. Yani e, bu saatten efendim.
E, Yakup, İstanbul mesela, ben benim mesela kendi ailemden de mesela İstanbul'da da e, AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanı'na daha çok oy çıkması lazım. Sırf şu Avrasya Tüneli için, şu yeraltı yolları için İstanbul'da ne kadar hizmet yapıldı? Ekrem İmamoğlu her ne kadar o hazır sistemi bile yönetemediyse mesela benim etrafımdakiler de İstanbul'a şaşırdı. Ya bu insanlar nasıl Tayyip Erdoğan'a vermez dedi. Ama kalkıp da bunlar gerizekalı, bunlar aptal, bunlara bunu yapma, kimseden böyle bir laf duymadım.
Evet, evet. Aynı aynı şeyi İstanbul seçimlerini Ekrem İmamoğlu kazandığında da duymadık. Ee, bakın işte seçim stratejisinin başına işte son e, on beş yirmi gün, on iki on üç gün içerisinde Canan Kaftancıoğlu ve Ekrem İmamoğlu'nun geçtiği iddia ediliyor. Belki de doğrudur. Ben onu tam olarak görmedim ama Şimdi işte burada çok dikkatli olmamız lazım. Yani şu bir gerçek ki Canan Kaftancıoğlu, yani ben çok açık söylüyorum, geçmişini de iyi bilen birisi olarak söylüyorum. Nereden geldiğini iyi bilen birisi olarak söylüyorum. E, militarist tarafı vardır ve provokasyonlara çok çabuk getirebilecek potansiyelde birisidir. Paylaşımlarındaki, geçmişteki paylaşımları sonra zor, zar zor durdurdular da hani e, konjektür gereği, ama çok dikkatli olma, o, olunması lazım bu manada. E, ben e, böyle düşünüyorum, böyle görüyorum yani.